Şu korkulan friendzone'dan nasıl çıkılır? Bir kızla arkadaşsın fakat aslında onunla sevgili pozisyonunda olmak istiyorsun. Arkadaş modundan sevgili moduna nasıl geçebilirsin? Friendzone'dan çıkmanın belli şartları vardır. Yani bu işin herkese göre kesin bir çözümü yok. Bir kere bunu bilmelisin. Eğer bir kız veya bir kadın seni arkadaş olarak patentlediyse buradan çıkman neredeyse imkansızdır. Biliyorum bunu duymak istemiyorsun fakat bu bir gerçek. Neredeyse dedim çünkü bunun bir istisnası var. Nedir bu istisna? Kızın sana biraz da olsa ilgisinin olması ve senin ona karşı ilgini bilmiyor olması. Erkeklerin çoğu bu durumu değiştirmekle ilgili büyük bir yanlış yaparlar. Ben erkek adamım, ne hissettiğimi ona söyleyeceğim cümlesini genelde çok duyarız. Hayır kardeşim, bunu kesinlikle yapmamalısın. Evet, kesinlikle yapmamalısın. Peki bunu neden yapmamalısın? Çünkü şimdiye kadar onunla çıkmakla ilgili bir şey yapmadıysan, yani sürekli onun bir arkadaşı olduysan, hatta iyi bir arkadaşı olduysan, birden ona karşı ilgini bu şekilde söylemen kesinlikle garip olacaktır. Onun bunu anlaması ve kaldırması çok zor olacaktır. Ona böyle bir şey yaparak çok fazla yük yüklersin. Bu kadınlara fazla gelir. Çoğu kadın bunun altından kalkamaz. Yani kesinlikle cengaverlik yapıp ona ne hissettiğini söylemiyorsun. Bu filmlerde olur. Neredeyse her seferinde başarı sadece filmlerde gerçekleşir. Gerçek hayatta bu iş böyle yapılmaz. Tamam mı? Anlaştık mı? Ayrıca burada belirtmem gereken bir şey daha var. Çünkü bazılarınız bunu anlamakta zorluk çekiyor. Ya da daha doğrusu anlamamakta inat ediyor. Senin bir kızdan çok hoşlanman onun senden hoşlanmasını etkilemez. Hatta bazı durumlarda olayı negatif yönde bile etkileyebilir. Senin o kız için ölebileceğinin onun senden hoşlanmasıyla alakası yoktur. Bunu kafana iyice sokmalısın. Bu sana bazı durumlarda bazı şeyleri kolaylaştırabilir. Söylediğimi daha kesinleştirmek gerekirse senin ona ondan çok hoşlandığını ve çıkmak istediğini söylemen onun senden hoşlanmasını veya senden daha fazla hoşlanmasını sağlamaz. Peki friendzone'daysan ne yapmalısın? Eğer bir kızla friendzone'daysan onun seninle ilgilenip ilgilenmediğini anlamak için onu test etmelisin. Eğer kızın sana biraz bile ilgisi varsa o zaman arkadaşlık modundan çıkıp onunla flört moduna girebilirsin. İşte friendzone'dan çıkma söz konusu oldu mu konsantre olman gereken tek şey budur. Başka şeylerle uğraşıp zamanını ve en önemlisi yüzünü kaybetmemelisin. Şimdi bana şu soruyu sorduğunu duyabiliyorum. İyi de nasıl test edeceğiz kızı? Ona heyecan yaratacak bir şey söyleyeceksin ve onun buna nasıl reaksiyon gösterdiğine bakacaksın. Onunla bir şekilde beraberken muhabbet esnasında sana vereceğim heyecan yaratan cümlelerden birini söyleyeceksin ve onun buna nasıl karşılık verdiğine bakacaksın. Böylelikle onun sana ilgisinin olup olmadığını risk almadan ve acayip dramatik şeyler yapmadan tespit etme şansın olacak. İnan bana, bu senin gerçekten şansın olup olmadığını anlayabileceğin en iyi ve en kolay stratejidir. Evet, gelelim birinci cümle. Bana o güzel gözlerinle öyle bakmaya devam edersen sana hiçbir şeyi garanti edemem.
Veya bana o güzel gözlerinle öyle bakmaya devam edersen seni öpebilirim. İkinci cümle, çok tatlısın fakat bana göre değilsin. Çünkü çok masumsun. Üçüncü cümle, aslında senden çok iyi sevgili olur da fakat benle başa çıkamazsın. Şimdi size geçenlerde başımdan geçen bir şeyi anlatacağım. Kısa bir süre önce bir kız arkadaşımı yolda gördüm ki bu benim aktif bir kız arkadaşım değil. Kız güzel bir kız fakat ben ona hiç o gözle bakmadım. Çünkü kız arkadaşıyla aramda bir şeyler oldu. Neyse gördüm, biraz konuştuktan sonra gözlerinin güzelliği beni o kadar etkiledi ki ona sadece bana o güzel mavi gözlerine öyle bakma dedim. Ve inanın bana bunu amaçlı olarak söylemedim. Çünkü o ana kadar aramızda elektriklenmenin E'si bile olmamıştı. Bunu söyledim ve söyler söylemez aklıma geldi. Friendzone falan filan demeye kalmadı. Kızın bana bakış şeklinin değiştiğini, gözlerinin parladığını fark ettim. Çok cazibeli bir şekilde gülümsedi ve ben hemen konuşmayı bitirip gittim. Ve ondan sonra onu bir daha gördüm. Kızın benimle konuşması, davranışları ve bakışları o kadar farklı ki. Gözlerime öyle farklı bakıyor ki. Yani demek istediğim bir cümleyle her şeyi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Neyse cümlelere geliyorum yine. Bu cümlelerden birini gelişi güzel söylüyorsun ve kızın reaksiyonunu bariz bir şekilde beklemiyorsun. Sanki önemli bir şey söylememiş gibi gözlerini, kafanı ve vücudunu biraz başka tarafa çeviriyorsun. Fakat tabii ki onun reaksiyonunu, tepkisini okumalısın. Fakat cümleni söyledin, onun tepkisini görmek için ona bakıp durmuyorsun. Sonra kafanı çevirebilirsin. Ama söyledikten sonra onun tepkisini görmek için kendini ona fixlemiyorsun. Tamam mı? Ama bu arada onun tepkisine dikkat ediyorsun ki bu sana onun sana karşı ilgisi olup olmadığına dair her şeyi söyleyecektir. Eğer kız söylediğine kötü bir reaksiyon verirse her zaman için şaka yaptım deme şansın var. Bunu kadınlar genelde çok yapar. Baktın kötü tepki verdi, şaka yapıyorum anlamadın mı deyip konuşmaya devam edebilirsin. Eğer böyle bir şey olursa seninle bu tür bir ilişki istemediğinden emin olabilirsin. Ve onunla arkadaş kalmak isteyip istemediğine kendin karar verebilirsin. Eğer ondan gerçekten çok hoşlanıyorsan ve bu sana eziyet verecekse, ki verir biliyorum, o zaman arkadaş kalmanı tavsiye etmem. Fakat sen bunu daha iyi değerlendirebilirsin. Çünkü her ilişki, her durum kendine göre farklı olabilir. O yüzden burada kesin bir şey söylemek doğru olmaz. Eğer bir kızla flört anlamında bir çıkma olduktan sonra sana arkadaş kalalım dediyse ya da söylediğim hatayı yapıp ona gidip ondan hoşlandığını direkt söyleseydin o zaman bunu kesinlikle yapma derdim. Bu iki durumda alfalığını ve gücünü göstermek zorundasın. Eğer kız sana doğru dürüst bir reaksiyon vermezse bu taktiği bir daha başka bir lafla deneyebilirsin. Evet, şimdi gelelim friendzone olayının diğer önemli kısmına. Yani arkadaşlık bölgesine nasıl girmezsin?
Friendzone'dan çıkmak zor olduğu için bence yapabileceğin en iyi şey o bölgeye hiç girmemek. Fakat eğer bir kızla veya bir kadınla arkadaş olmak istiyorsan ve ona karşı duygusal olarak bir şey hissetmiyorsan bu başka tabii. Kadınlarla arkadaş olmada hiçbir sakınca yok arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmeden de geçemeyeceğim. Çünkü bazen beni çok yanlış anlayanınız da çıkıyor. Eğer bir kıza ilgi duyduğunu hissettin mi onunla etkileşimini flört bazında yapmalısın. Yani onunla flört etmelisin. Yani ilk önce aranızda bir cazibe, cinsel çekicilik, cinsel elektrik yaratmalısın ve bundan sonra onunla bir yakınlık, bir samimiyet kurmaya başlayabilirsin. Genelde erkekler bunun tam tersini yapar. Bunu unutma, ilk önce aranızda bir cinsel cazibe kurmalısın, ondan sonra onunla yakınlaşabilirsin. Bunu nasıl yaparsın? Onunla şakayla karışık dalga geçerek, göz teması kurarak, ona meydan okuyarak, erkek gibi davranarak, prensiplerin olduğunu göstererek. Alfa erkek gibi hareket edersen onun seni arkadaş bölgesine itmesine izin vermezsin. Eğer bunları ilk önce yaparsan karşındaki kıza ben çıkılacak, beraber olunacak erkeğim. Yani friendzone'la alakam yok dersin. Beni friendzone'a atmaya gücün yetmez dersin. Eğer öyle bir şey yapmaya kalkarsa işte o zaman ne yapacağını bilmelisin. Ne yapacaksın? Güçlü olacaksın. Hayır, ben senin gibi güzel bir kızla arkadaş olamam diyeceksin ve mesaj atmayacaksın. Onun hakkında konuşmayacaksın ve onun sana gelmesini bekleyeceksin. Bir erkek için güçlü olmak çok önemli arkadaşlar. Eğer kadınlar gibi düşünüp onlar gibi davranırsanız burnunuz boktan kurtulmaz. Bunu unutmayın. Kadınları anlamak demek onlara nasıl davranacağını bilmek demektir. Onlara onların istediği gibi davranmak demek değildir. Ayrıca eğer onunla flört modunda olduğundan emin olmak istiyorsan onunla yazışırken ona belli bir günde, belli bir saatte ve belli bir aktivite için yalnız bir buluşma teklifinde bulunmalısın. Bunun teke tek olmasına dikkat etmelisin. Bunu yaparsan senin niyetini daha açık bir şekilde anlayacaktır. Ve en geç 3. buluşmada ona yakınlaşıp öpücüğü kondurmalısın. Yoksa kendini birden friendzone'da bulabilirsin. Şimdi çok önemli olan son şeye geldik. Eğer kızın sana karşı ilgisinin olmadığını anlarsan bunu kabullenmelisin. Bunun kolay olmadığını biliyorum. Fakat şunu unutma. Senle ilgilenmiyorsa ilgilenmiyor. Dışarıda bir sürü kız veya kadın var tanışabileceğin. Bir kızı kafanda büyütüp onu kendine takıntı yapmamalısın. Onun da senin gibi ayaklarının koktuğunu unutmamalısın. Bilmem anlatabiliyor muyum? Olmadı, güçlü olup yoluna devam etmelisin ve geriye bakmamalısın. Burada bizim Türk erkeklerinde büyük bir problem var. Bunu daha önce de söylemiştim. Bu arabesk mantaliteden kurtulun arkadaşlar. Belki genç arkadaşlarda bunun böyle olması tecrübesizliğe bağlanabilir. Fakat kocaman adamların bile bunu yaptıklarına tanık oluyorum. Alfa mantalitesi olan ve kendine konsantre olan bir erkek böyle davranmaz. Alfa erkek okey olmadı fakat hayat devam ediyor der. Freddie Mercury'nin şarkısında söylediği gibi The show must go on.
Evet, şov yani hayat her zaman devam etmeli. Devam etmek zorunda arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve söylediklerim hakkında iyi düşünün.